Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hoş geldiniz. Raft oyunumuza kaldığımız yerden devam edecek. Bak daha kayıt başından yine yaptım yapacağımı. Sesin kazancı açık mı? Beni iyi duyabiliyorsunuz mu? Oyunumuzu yükleyelim. Video olanı load world diyoruz. Benim ekran bir cavcaklıyor. Sanki başıma kötü bir şey gelecek gibi bir his var şu an içimde. Nereye geldik biz? Bura nere? Ben burada niye bu oyunu durdurmuşum çıkmışım? Hani bunun çapası.
Ne çapası hemşerim?
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz ben burada mı bıraktım bu oyunu? Gerçekten böyle bir şey yaptım mı? Oyunu da hiç hatırlamıyorum ha. Eee bu ne?
Hayat şaşırt.
Ananın aklım çıktı, anasını avradını. <laughs> Gerizekalı köpek balığı. Böyle de sanki altına girilecek gibi yapmışım ha. Bizim bir bardağımızın olması lazım. Çok iyi, buradan her şeyi yapabiliyoruz. Şimdi bizim planlarda ne vardı?
Ne bileyim abi.
Bizim bir keyboard metal ingot lazım. Onun için ne lazım? Metal ingot'u üretmek lazım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bana kum lazım. Kürek lazım.
<laughs> Allah Allah.
Bir yerden kum bulacağız. Yalnız ben buna çapa yaptım diye hatırlıyorum. Var mı yenecek bir şeyimiz? Nerede dursun ya. Şimdik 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 şimdik. Spear yapabiliyoruz mu?
Tabii efendim.
Savaş ekipmanlarından yapamıyoruz. Bilin bakalım ne oluyor. Acımdan öldüm. Karakterim. Ulan çok kötü başladık ya.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Şuralardan bir şeyler toplamaya çalışalım bir. Ya kille mille pek işimiz yok da bakır makır toplayalım şöyle. Ya git şuradan ya. Nereden gördün de gördün. Hemen de buluyor bizi. Hala tahta yapamıyoruz mu? Ne var burada? Gereksiz bir ton eşyamız var. Şunları bir açalım. Hı hı. Plastik plastik doldurmuşuz. Şunlar alan lazım olur. Şu an bunlar çok kullanılmayacak şeyler. Yemekler, memekler. Peki ben bir kutu daha yapabiliyor muyum? Chest yapalım.
Göbek atalım.
Bu nasıl bir şey sesi lan öyle? Scrap'tir, zarttır, zurttur. Soğan mı bu? Önemsiz şeyleri buraya atalım. Yani şu an içinde gerekli olmayan ekipmanlarımızı. Burada lazım olur. Bir lazım olur. Taş lazım olur. Şunları açıp yok edeceğiz şimdi. Bunun da elimde durmasına gerek yok. Yalnız benim karakter bir sürekli acıkacak gibi bir his var içimde. Patates nasıl olduysa suyumu da doldurdu. Dağlarda bulurum seni, yollarda bulurum seni. Ya ben yalnız koşunca bu karakter yoruluyordu. Ben niye koşuyorsam? Şimdi burada nelerimiz var? Bir cacık yok. Oğlum adadan ayrılak o zaman. Niye burada duruyorsak? Hadi gidelim. Benim bir kancamın daha olması lazım. Adadan ne yazık ki lootlanamıyoruz. Bizim çok acilinden tahtaya ihtiyacımız var. Heh, çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Hiç affı yok ya hayvanın. Benim gözler bir tık görmüyor. Ulan ne çabuk oldu. Bir şey diyeceğim. Ben demin öldük. Çark çurk çark. Kırdı mı lan? Seni kötü hayvan. Niye kırdın lan gemimi? Ben bunda baş edemiyorum arkadaşlar. Bizim gemiyi acilen şey yapmamız lazım da biz çapa atmış gibi niye duruyoruz ya?
Yürü gidek. Baksana ne güzel lootlarımız var. Hemen tahta bulup şeyi onarmamız gerekli. Gelişinde zaten meymenet yoktu onun. Bir sıkıntılı geliyordu. Eğer ki soğanları da pişirelim. Keşke bunu bir pişirmeden önce remove yapsaydık. Bir de gündüz olsun. Hele şükür karşımızdan geliyorlar. Benim ses niye az duyuyorum lan? Yandı soğanım. Yalnız karnım şu an gerçekten acıktı ha. Geli geli geli. Kutuyu yakalamam lazım. Bundan kum çıkma ihtimali var. Dalgalar bir tık sakıncalı olmaya başladı ha. Kuş sesi falan da geliyor. Şunu alalım. Şunu da bir şöyle orta yere koyalım ki kırılmasın. İki tane barrel geliyor. O barrel'ları almamız lazım. Benim çok acil bir de yemek yemem lazım. Yemek yemek lazım. Yemek. Adaya gidiyoruz şu an. İrisinden bir adaya gidiyoruz. Yağmur da başladı. Çok güzel. Hala kum çıkmadı mı hiç? Allah'tan gemi su alma gibi bir mekanik yok da. Ben o adadan şeyler aldım mı ya? Bu ne oğlum? Çok az lootumuz var ya. Bir tane tahta spear yapıyorum hemen bitiyor. Al işte. Şimdi bir dahaki adada o köpek balığını avlıyoruz. Biraz ada bir tık büyük gibi, inşallah başka yabani hayvanlar da yoktur. Yani onlardan bir ada değildir. O adalardansa bununla uğraştığımız gibi de onunla uğraşmamız gerekecek. Hemen bir soğan gömelim. Adi şerefsiz seni. Bu geminin arkasında kalmak çok kötü oldu. Bayağı da uzağa attım ha bu arada. Bizi bir tık yavaştan oraya doğru yönlendiriyor. İyi, ağaç çok iyi odun çıkacak buradan. Hemen bir yelken melken şuraya bir yelken şeyi atalım. Lan buradan bu adaya nasıl çıkacağız? Bol bol odunumuz olacak. Bu adaya gelmemiz iyi oldu. Lan bunları almamız lazım. Hadi be. Bunları alacağız sandım da. Düşme. Bu kadar çok kakanatla ne yapacağız acaba? Çok da gürültü varmış ha. Faşır fışır faşır fışır. Başka ada yok mu buralarda? Adanın devamı yok mu? Bu adanın doğal zenginlikleri birçok gibi. Bu çiçekler sonra gemi boyamakta lazım oluyor. Şunları keşke kırabilseydik ya. Şimdi tekrardan spear yapmamız lazım. Abi çok spear istiyorsun sen ya. Şimdi bir de şöyle bir dert var ki. Bu hayvan bizle dövüşürken beni bayağı yoracak. Bilin bakalım bir de ne eksik bizde. Plastik hook. Hemen bir... Oğlum kaç tane spear yapmışız lan? Ateş şeyi. İşe yarar herhangi bir şey çıkmadı. Mango ağacı. Ulan envanter atıyor diye üste aldım. Geber ulan geber. Çılgın şarkı seni. O öldü, benim de şimdi hızlıca şu adayı bir lootluyoruz. Bu taraflarda bir cacık yok. Metalor şu an bir cacığa yaramıyor ama ileride çok işimize yarayacak. Kürek yapmak lazım. Kürek. Misal veriyorum. Şunları da alalım. Hızlıca yüzeye çıkmak lazım. Boğulma tehlikesi atlatıyorum şu an. Vurgun yiyeceğim. Başka toplanacak önemli. Bu scrapler önemli oluyor. Buralara hızlıca geçeriz. Yosun lazım oluyor. Yosunu bir götürüp araştırmak lazım. Ondan plastik, milastik, şişe bir şeyler yapılıyor. Onları toplayalım.
Şöyle yüzeye yakın yerden biraz çık bir şeyler toplayalım. Scrap, clay. Sen nesin lan? Sen bir tık kum gibi duruyorsun da. Sen kesin clay'sindir. Aa, kum buradan toplanıyor mu? Oğlum bunu bana baştan söyleyinsene. Kırmızı lahana gibi şeyler de toplanıyor daha. Şimdi bir tane tuğla için kaç tane kum gerekiyor? Ona göre plan yapıp toplayıp gidelim. Hemen bakalım. Şuradan mı? İki tanesinden bir şey yapılıyor. Üç tanesiyle de ee, gerçi dört tane olacak. Çünkü bir tanesini de harcayacağız. Benim sekiz tane falan kum toplamam lazım. Bu ada verimliymiş. Bereketli ada. Allah gel köpek balığı, sabaha kadar dövüşürüm seninle. Nasıl olsa iki tane daha spear'ım var. Gemiyi bir şeye basabilsem metale kafam çok rahat edecek de. Altın özellikle. Çünkü alt metale basınca artık o kırıp seni düşürme ihtimali olmuyor. Neyse, önceliğimiz toprak arkadaşlar. Kum daha doğrusu. Kaç tane var? altı. üç tane yapabiliyoruz aslında ama bize bir tane daha lazım. Lan ne çok metal çıktı ha. Arasam bulamam bu kadar. Ben bari iki fırın falan yapacağım herhalde ha. Bak bakırlar makırlar. Bunlar devre yapmak için, şey yapmak için çok lazım şeyler. Scuba diving. Zaten şeyim de kırıldı. Chopper. Bunlar nini böyle ses çıkarıyor ya. Lan benim killer nereye gitti ya? Lan her seferinde de bir şeyle. Ee, gece oluyor. Şimdi bunlar değil. Şu. Lan sen misin? Evet bu. Şu lahana gibi şeyler neyle, bıçakla mı topluyorduk ya? Kirli toprak. Burada köpke balığı giremez herhalde. Biraz ben de boğulacak gibi bir his aldım. Gözüm de görmüyor ki. Buraları hızlıca topladığımı göreceksiniz. Sizi yormayacağım, merak etmeyin. Ama ben çok yoruluyorum. Ben bayağı yoruluyorum şu an. Ha biz toprağı kürekle topluyorduk ya, hatırladım. Bizim o çılgın şarkı buralarda mı? Buradaysa gelsin yani, hemen takılırız. on üç olmuş. on yedi on üç. altı, on iki. Tamam, iki tane fırın yapmaya yetecek kadar malzeme var gibi gözüküyor ama ben ne olur ne olmaz topluyorum. Bir tane fırın demek daha hızlı oluyor demek. Vallahi içim ürperdi ha. Çok korktum. Heh, bir de boğulalım. Ya bu dingilin nereden geleceğini de bilmiyorum ki şimdi. Eyvah eyvah. Şu an savaşmaya gücüm yok. <laughs> Dermanım kalmadı. Aha karpuz. Ben demin bunları niye görmemişim lan? Videonun önceki kısmında izleyip de karpuzları geçtin nasıl almazsın nasıl görmezsin gibi şeyler söylediyseniz aldım aldım. Şimdi birkaç inşaat malzemesinden şunları şöyle hemen orta yere. Bunların kuruması lazım ki bize bir de iyi bir yemek yapma yeri lazım ya. Bizim neyse artık karpuz yiyeceğiz. Zaten benim adam susuzluktan nanay oluyormuş. Bunların hiçbirisiyle bir şey yapılmıyor. Kaç? on altı on. Şurada da vardı sanki. Şimdi seninle bir fight döndürmeye gel bakalım. Neye saldırıyor lan bu manyak? Gel gel oraya gitme gel. Benim karakter kız mı lan? Ne oldu lan benim reflekslerime? Gel gel koçum gel. Sen hayırdır lan? Hayırdır lan sen? Akşama köpek balığı eti yiyeceğim. Daha bu kırılacak da ondan sonra oho çok harbi işim var seninle ya.
Çuu. Ve son vuruşlar. Öl artık. Ölmedi. Son bir daha vuracağız. Dönüp gelecek oradan ve bana strike yapacak. Ve ben de ona burnuna vuracağım suretiyle. Tekrar söylüyorum. Burnuna vurma suretiyle etkisiz hale getireceğim onu. En azından geceyi burada beraber geçirdik. Gemiye çok daha rahat bir çıkış yapmak lazım. Şu istiridyeyi taratsam ne oluyor? Saçma sapan bir şey öğrendim. Biz burada ne topluyorduk lan? Bu yosunu da araştıracaktım da ben bir şey oldu kaldı ya. Bir de ben buraları toplamışım ki bir şey de yok. Şuradan bir gidelim ama ne çıkacak merak ettim. Hazır gündüz de olmuşken yola çıkalım. Tahta toplayalım çünkü şeye tahta lazım olacak gibi bir his var içimde. Burada şu menteşeyi falan hazır bulmuşken onları bir öğrenek. Kayıtlarımız devam etmekte. Şimdi seni öğrendik mi? Öğrenmiş miyiz bilmiyorum. Şimdi nereden yapacağız onu? Nail. Ya üret şundan. Lan bir sürü scrap'ım vardı benim. Oha. Dry brick. altı tane gerekiyormuş. Neyse en azından. İyi kötü yaptık bir tane. Plank ekleyebileceğiz mi buna? Yanıyor musun sen? Yürü. Gemi tersten gidiyor ama olsun. Gemi arkamdan geliyorsa hiç sıkıntı yok. Yalnız iyi oldu gözüküyor ha. Şimdi şuna doğru da yönleniriz. Ben bir acıkıyorum ha suda yüzdüğüm zaman. Önce bir gemi yakalayalım sonra şey yaparız. Hop bir adamımız daha var ve bilin bakalım orada ne var. Ne aldım ben şimdi? Hele şükür ya, adam akıllı bir ızgara öğrendik. Bu ızgaraya da ne oluyordu? Metal ingot nail çivi. Basit şeyler. Peki kardeşim bir şey soracağım sana. Bana bundan bir tane daha yapma imkanı sağlarsan eğer ne var ne yok toplayalım. Bence bu ötekinden toplamaktan daha hızlı oluyor. Ama daha yorucu oluyor, o ayrı. Bizimki niye gelmedi hala? Bizim sevgili sayın kopya balığımız. Gel de gel. Ha, gelemiyorsun artık. Benim çok hızlı şekilde şey yapmam lazım. Birazcık scrap toplamak lazım. Scrap önemli. Gelmişken bir fırınlık malzeme daha şey yaparız. Geldi bak. Yemin ediyorum var ya, böyle bir park stili yok ha. Yalnız bir şey diyeceğim, benim çekiç nereye gitti? Bir dakika, biz ne yapacaktık? Izgara yapacaktık. Ya Allah Allah. Bana scrap verin. Aa, işte bu. Bir de şimdi e, şuradan cam yapalım. Camı da burada eritiyoruz. Çok değişik şeyler oluyor. Bu geminin tasarımıyla bir tık oynasam mı acaba? Ne oldu lan? Rüzgar yönü mü değiştiriyor? Aküm yapmayı öğrendik. Bolt yapmak lazım. Nasıl avradını düdüklediğimin balığı seni. Benim neyi kırdı o? Yelkeni kırdı değil mi? Sen kötü bir hayvansın ya. Seni hiç sevmiyorum. Ama benim de eşekliğim var şimdi. Onu niye sen tamir etmedin zamanında? Şimdi de şuradan ne gerekiyor? Glass. dört tane glass gerekiyormuş. Bizim bir yelken yapmak için ne lazım? O odaya geri gitmemiz lazım. Atamıyorum oraya ve oraya da gidemiyoruz. Şu an sabit kaldık burada. Ya aklım çıktı. Git buradan ya. Seni var ya çatır çatır yiyeceğim balık. Haberin olsun. Uy, tahta dolu varil.
Bir şey diyeceğim, burada bir kutu vardı. Hı hı. Niye yakalanmıyor bu? Ben yine bayağı bir susarak oynuyorum bu oyunu. Ama bir şey de yapmıyorum ki. Lootlanıyorum sadece. Neyi attım lan ben? Benim karakter bir kalp krizi geçiriyor. Gündüz olsana be. Oğlum iki tane chest şeyi var lan. Bu benim gemim mi lan? Ay yıkılıyor. Şimdi benim metaller nerede? Şunları alırız yeriz. Şunları parçalarız şimdi. Aklımı çıkardın. Senin ananı avradını ben. Pislik balık. Abi acilen şey yapmam lazım. Ya ızgara gitti mi? Izgara gitti. Çok güzel oldu. Kaç para lan bir ızgara? İki tane metal ingot istiyor. Bir metal ingot, bir nail. Şimdi nail yapmak lazım. Tamam mı? Ya bir şey diyeceğim. Ya yap şundan bir tane ya. Bu çiçek diye burada ya. Abim ne bu üstündeki saçma sapan bir kamyon item ya. Al iç. Altına sıçana kadar iç. Sen git dayı. Şimdi en azından şunu bir şuna basayım ki bir yerden başlamak lazım. O ne lan? Oğlum ben moda yanlışlıkla bulmuş olamam ya. Yakalayamıyoruz, ne yapalım? Bu arada plank seviyemiz iyi, fena değil. Bir şey diyeceğim, bakacağım. Sıkıntı yok gibi. Ondan sonrasını ısır da göreyim gerizekalı balık seni. Ya şu tohumlar da ileride bize lazım olacak biliyorum ben. Şunları yiyip yok edelim. Alan açılsın. Şunun için ne gerekiyor? Şimdilik lan seni gerizekalı balık seni. Gemiyi böyle süreceksin. Şöyle çömeliyorsun. Tamam mı? Böyle kafana çevire çevire sürüyorsun. Abi burada bir, o gerizekalı kuş var ama ya gitti, ızgaram gitti ya. Şunu olsun, şurada basayım. Adaya çıkacağım şimdi. Bunu beklerken birazcık mola. Şöyleli bir sistem yaptım şu an. Kutuları geminin altına taşıyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum böyle. Lan scrapler nereye gitti? Ben bir yere on iki tane scrap attıydım. Şimdi şunu da sökelim bir. Seni de sökelim bir. Yine bir düzenleme yapıyoruz. Mecbur. Doldu mu lan? Gündüz olsun şeye gideceğiz. Kuş tüylü zamazingoyu da bir <laughs> geminin yarısını yedi hayvan ya. Bu gemi bu kadar küçük müydü? Oğlum biz bunu buradan nasıl inşaat edebiliriz lan? Tamam. Şimdi bunları metale basmak istiyorum. Ay çivisine sıçayım ya. Vardı çivim bir sürü. Lan yeni yaktım da orayı. Seni adi şerefsiz seni. Yürü git. Aha. Ha, metalimiz bitti, tamam. Bence buraya da bir açıklık bırakayım ki böyle aşağıya inme yeri olsun. Hemen şunun erimesi lazım. Hacı tahta çok az kaldı. Evet, bir şey diyeceğim. Ben misal veriyorum. Bunu buna çevirmek için bir kamyon tahta lazım ha. Peki keşke şunları da öteki şeyden yapsabilsek. Şu adaya çıkıp buradan bir sürü... Ne oluyor? Ben acıkıyorum. Gel de ye bakalım hadi bundan sonra seni adi şerefsiz balık. Lan gün doğdu ben uyuyana kadar. Heh, son tahtalarımı da buna bastığım için çok mutluyum.
Lan abi bir şey diyeceğim. Şunu mecbur şamarlamam lazım. Ulan bir de bu yetmezse var ya. Hemen serisinden kaç tane lazımdı? üç tane daha lazım. Gemiye geri çıkmam lazım. Ya da geriye gemi çıkmadan da yapabilir miyim acaba? Oğlum şu balıklardan alakalı bir şey hatırlıyorum lan. Bir tane sıkıntılı bir balık vardı. Burada ne aşç çıkar var ya. Üü. Gemiyi tamamladık burada, hadi. Hayırlı işler. Bu domuz momuz yok değil mi? Şu kuş beni görmesin de. Ne olacaksa olsun. Taş atıyor kafama sonra. Başka var mı? Böyle randomda gitmemek lazım. Tavuk mavuk var lan. Biz bunları nasıl yakalıyorduk? Müzik çalıyor. Lan nasıl çıkacağız oraya? İyi, cam mam çıktı. Kürek lazım, toprak. Eyvah geliyor. Gelme lan. Allah'a geliyor. Ben bunu nasıl dövüyordum ya? Gelmesene oğlum.
Kara geceler üzerime titreyen.
Biz bunu bir şekilde dövüyorduk ama. Sağlak domuz, sağlak domuz. Çok korkunç bir hayvansın sen gerçekten. Pişecek bir şey var mı lan? Şunu bir okutalım. Şeyde de belki bir şey oluyordur. Direkt yeniyor mu? Hmm. Şimdi şu gemiyi bir adam edelim. Ne kadar parçam boşa götürdü bu hayvan oğlu hayvan ya. Oğlum ben niye öyle bir saçmalık yaptım ki? Şunu gidip öldürdüm ya. bir saat yirmi dakika. Mızrak yapmak için ne gerekiyor? Ana abi çok şey istiyor ya. Tahtayı çok kullanıyor. Bu hayvanların targetına girmeden buradan kaçıp gitmem lazım. Gördü ki beni bu. Peşleyecek şimdi biliyorum. Allah Allah. Lan ben size ne yaptım ya? Oğlum nasıl shift dash atıyorduk lan bu oyunda? Lan zaten kaç ağaç var? Bir. Kesilebilir olarak söylüyorum. Bir ağaç var. Değmez. Şu basit. Sabit durmadığın sürece ölmüyorsun da. Salak. Gidelim buradan hacı. <laughs> Lan birinden kaçıyoruz biri geliyor. Birinden kaçıyoruz biri geliyor. Ne lan bu? Allah burnuna vurur ha. Ne kadar oldu? İyi bari, hiç çoktan iyidir. Ya buna bir de dikme çakmak lazım. Bir şey diyeceğim. Bak şimdi. Şöyle bir sistem yapsak. Orayı geminin arkası yapsak. Lan aç. Yürü lan. Şimdi bak bu çok şekilli şüküllü bir gemi olacak. Burası yüksek olacak. <clears throat> Ben ne almaya çalışıyorum, ne çıkıyor ya. Yeter ya, ben uyuyacağım. Gündüz olsun. Gidememişiz ki hiç. Ben sürekli olarak şey üretiyorum şu an. Aslında ona da gerek kalmadı aslında. Lan niye olmadı? Bayağı bir şey öğrendik. Zihnimiz bayağı bir gelişti. Birazcık şundan basitmiş aslında ya. Oh, üç tane ada var. Öncelikli olarak şuna bir gidelim. Tahtamız mı kalmadı? Tekrar bir kontrolümüzü yapalım. Çok az kalmış şarjımız. Şimdi biz ok nasıl yapıyorduk lan? E buna tabii şey de lazım. Ama beşli onlu yapıyor diye hatırlıyorum.
Lan oyuna başladım ada lan bu. Aha. Yapma bunu ya. Zaten canım yok. Oy, denizaltı şehri. Bizim push buradan çıkmaz değil mi bir yerden? Aa, salak ısıramadı lan beni. Aha. Bizim şimdi hiç tahtamız var mı? Var. Ne yapacaktık lan biz? Ama buraya da merdivensiz çıkılmaz olmaz. Şöyle. Bir şey diyeceğim, bize çit lazım da bir tık korkuluk gibi. Kapı bu. Bunlar pencere. Böyle olmaz hacı. Dedemik adaya niye gittim? Oradan niye geri geldim? Lan bu düzensizlik ne lan böyle? Balina gelecek. Hissediyorum buralarda. Bir yerlerde yapayalnız. Lut lut lut. Lan gidiyor lan. Ebeninki senin de balık. Hemen gelip saldıracak, o yüzden anasını avradını. Lan bir çivi yok mu? Yok, hayır olmaz öyle. Bu tarafa gideceğiz lan. Şöyle gidelim. Burası geminin arkası. Burası da önü. Vay anam babam, nereye geldik? Bu benim deminki çıktığım yer değil değil mi lan? Gemi karaya çıkıyor, hazır mıyız? Evet de böyle de sabitlerim işte. Nasıl gözüküyor? Yani bir tık gemiye benzedi ama olsun. Atlayacağım sandın değil mi? Çakal. Burada o kuşlardan da var mı? Allah'ım yarabbim. Yürü gidelim buradan. Uzaklaş. Eşek git git. Ya öldürecek beni bu ya. Evet sayın arkadaşlar. Şimdilik burada bu kaydı durduruyorum. Bir sonraki günde bu adanın her yerini lootlayacağız. İnşallah çok güzel bir bölüm olacak. İnşallah lan maşallah olacak iş mi bilmiyorum ama bu şimdi böyle şu oyunda bozulmadan oyunumuzu da kapatalım. Valla bölüm verimli mi oldu, şey mi oldu onu artık kayıtta göreceğiz izlerken. Şu an iki saat bir kayıt aldım. Bunu yine bir yirmi dakikaya düşürürüm çünkü çoğu lootlandığım yerde konuşmadım. O yüzden koymama da gerek yok. Oy inşallah. Ne inşallah inşallah konuşamıyorum. Kanalıma abone olun, videoyu da beğenin.